Indoor cleaning, yani iç mekan temizliği. İzleyicilerimizden de bu yönde o kadar çok soru aldık ki neden önemli?
Çok. Çünkü artık zamanımızın önemli bir bölümünü ister istemez mecburiyetten, mecbur olduğumuz için kapalı alanlarda geçiriyoruz.
Hı hı.
Yani bir plaza life diyebileceğim benim bir plaza hayatı veya bırakın bunu, bir de evimize gittiğimiz zaman artık bahçeli, balkonlu evlerde değil, rezidanslarda oturuyoruz. Bunların pencereleri bile yaklaşık olarak 30 santimden fazla açılamıyor. Güvenlik nedeniyle efendim bunları fazla oynattırmıyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim kapalı ortamları tıpkı doğal ortamlar gibi temiz tutma, iyi havalandırma, güvenli havalandırma ve doğru oksijenle buluşturup toksik kimyasalları solumadan yaşayabileceğimiz ortamlar haline getirme mecburiyetimiz var. Yani mesele sadece sigara dumanına maruz kalmakla olmuyor. Kapalı ortamlarda kullandığımız pek çok ısıtıcı, pek çok soğutucu, pek çok koku giderici ya da koku ekleyici, pek çok madde kapalı ortam havasını kimyasallar salgılayarak bir nevi zehirliyor.
Evet.
Ayrıca yine kapalı ortamlarda çok önemli bir ağır radyasyon yayan radyum tehlikesi var. Bu kanserojen.
Hı hı.
Beton binalarda çok fazla ve düşük radyumlu binalar bugün için çok daha fazla tercih edilen binalar ama ben İstanbul'da bu kadar zamandır bu kadar bina ticareti yapınca kimsenin benim binamda radyum daha düşüktür diye pazarladığını görmedim. Oysa önemli bir akciğer kanseri nedeni soluyorsunuz onu.
Doğru.
Dolayısıyla daha temiz, daha çok havası temizlenmiş kapalı alan bulundurabilmek ve oluşturabilmek bugünün sağlıklı yaşam felsefelerinin önümüzdeki günlerde en çok konuşulacak konularından birisi. Yani çünkü soluduğunuz hava, içtiğiniz suyun temizliği, yediğiniz gıdanın güvenliği kadar önemli bir ayrıntı. Indoor cleaning'de bu kapalı alan temizliği. Tabii bu bir miktar şu anda yapılıyor. Daha önce de söyledim, bizim bu stüdyoda HEPA filtre kullanılıyor, doğru.
Hı hı.
Ama sabahtan akşama ben de ofisimde herhalde ya 2 ya 3 defa penceremi açma fırsatı buldum. Kapalı alanda çalıştım. Sonra geldim, araba kapalıydı. Yaklaşık 45 dakikada buraya gelebildim. Ve şimdi burada da kapalı bir yerdeyim. Buranın emniyetli bir hava bana solutturduğundan emin olmam lazım. Ama samimiyetle söyleyeyim, emin değilim.
Hı hı.
Siz de emin olmayın. Dolayısıyla kapalı ortamların daha temiz olması konusunda bizi yönetenlere, bizi çalıştıranlara, bize bu ortamlarda çalışmak için fırsat sağlayanlara aynı zamanda bilgi paylaşımı veya iletişimde bulunmamızda fayda var.
Evin içerisinde ya da yaşadığımız alan içerisinde temizlik malzemelerinin ne kadar doğal olabilecekse o kadar doğal olması lazım.
Prensip o ama bu her zaman çok mümkün değil.
Ama nasıl kaçabiliriz kimyasallardan?
Yani söylemesi kolay, yapması zor.
Evet.
Yani gıdalarınızı sirkeyle yıkayın. Yani ben sirkeyle yıkayan çok yer olduğunu zannetmiyorum.
Hı hı.
İstediğiniz kadar söyleyin. Yani bizim evde bile çalışanlar bunu kolay öğretmek de mümkün değil. Kaytarırlar veya Bıkarlar bir süre sonra.
Evet.
Yani evlerimizde de aynı sorun var. Mobilyalarımız, yani bir güneş ışığı bir aradan süzdüğü zaman havadaki toz zerreciklerini milyarlarca sayamıyorsunuz. Göklerdeki yıldızların çok daha fazlası ve siz onu soluyorsunuz. Ağzınızdan, burnunuzdan, kulağınızdan onlar bir şekilde giriyor. Onun için kapalı alan temizliği önümüzdeki dönemin önemli sağlık ayrıcalıklarından birisi. Ben şahsen daha sık gündeme getireceğim diye düşünüyorum.
Evet.